Thapki! Thapki! Thapki aç kapıyı. Thapki aç kapıyı. Thapki! Thapki! Thapki ne oldu? Ne oldu? Neden ağlıyorsun söylesene. İyisin sen, gayet iyisin. Bir şey yok.
Bihan hiçbir şeyin iyi olduğu yok. Bihan ben neler oluyor anlamıyorum.
Hayır Thapki, sorun yok. Sadece sen bak sen çok yoruldun sadece. Hepsi bu. Kafan biraz yoruldu Thapki. Dinlenmen gerek sadece.
Hayır Bihan, ben artık çok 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 korkuyorum. Ben kim bilir neler yapabilirim.
Bir şeyin yok, bir şeyin yok Thapki. Bir şeyin yok senin. Hiçbir şey olmaz.
Hayır.
Bihan buna hala inanmıyor ama Thapki gerçekten delirdi.
Ben de bunu istiyordum zaten.
Ben sana da zarar verdim değil mi? Sen uzak dur benden Bihan.
Hayır.
Bana yaklaşma. Hayır Bihan.
Thapki.
Bihan, benden uzak dur. Bak ben sana zarar vermek istemiyorum.
Thapki öyle söyleme.
Uzak dur benden.
Sana söyledim işte, dinlenmen gerekiyor sadece.
Yeter! Sana dur dedim.
Thapki. Thapki ne yapıyorsun?
Yeter! Yeter!
Thapki. Ne yapıyorsun sen? Ne oluyor sana? Thapki! Thapki! Ne oldu?
Ben ne yapıyorum ben?
Hayır dur. Tamam geçti, geçti. Her şey yolunda.
Bana neler oluyor hiç anlamıyorum Bihan.
Sana bir şey oldu yok Thapki. Bir şeyin yok. İyisin sen.
O anca ölünce iyileşecek Bihan. Sense sadece izleyeceksin.
Sana dur dedim!
Hala Thapki'yi mi düşünüyorsun? O yüzden mi bu kadar üzülüyorsun ha? Senin sevinmen gerek. Sen ondan nefret ediyorsun ya.
Ben de bunu anlamıyorum anne. Anne, Thapki bana o kadar yanlış yaptı, aileme neler yaptı ama yine de onu bu halde görmeye dayanamıyorum. İçim acıyor. Ama neden anne? Neden böyle?
Çünkü siz hiçbir zaman ayrılmadınız oğlum. Hep birliktesiniz.
Anne, eğer hep birlikte olsaydık, Thapki beni asla bırakmazdı.
Öyle söyleme oğlum. Zamanla annenin bu söylediğine inanacaksın. Thapki'ye de inanacaksın.
Ben sadece Thapki'nin çabucak iyileşmesini istiyorum.
İyileşecek tabii. Ben ona çok iyi bakacağım. Sen merak etme oğlum.
Eğer bu kadar endişeleniyorsan da bu sende kalsın.
Bu ne böyle?
Yırtık şallar bunlar anne. Şu anda Bihan yarınki yarışmaya hazırlanmak yerine Thapki için endişeleniyor. Böyle giderse mutlaka kaybedecektir.
Şada!
Anne, bana neden bağırıyorsun? Bağırmak istiyorsan oğluna bağır. O sadece Thapki'yi düşünüyor. Ailesinin durumu umrunda değil. Bak Bihan, Kabir için değişen bir şey yok. Eğer kazanamazsan bizi bu evden dışarı atacağı kesin. Thapki için neden endişeleniyorsun? O delirirse delirsin ama sen yarınki yarışmaya odaklanmalısın. Yarın kazanman çok önemli Bihan. Bizim için bundan önemli hiçbir şey yok.
Benim için de hiçbir şey Thapki'den. Demek istediğim anne,
Oğlum, ben senin ne demek istediğini gayet iyi anlıyorum. Umarım ki her zaman Thapki'yi böyle düşünürsün canım. Ama Bihan, senin sadece yarınki yarışmaya hazırlanman gerekiyor. Çünkü evimizi o kabirden ancak böyle kurtaracaksın. Aynı zamanda Thapki'yi de.